Evet, merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde kalıtım konusunun kan grupları bölgesinde, kalıtımın göz bebeği dediğimiz kan grupları bölgesinde soru çözümlerine başlamıştık. Ve şu an soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an karşımızda yine kan grubu sorularından güzel bir örnek. Kanında sadece B Rh antijeni taşıyan bir anne ile diyor. Sadece kelimesinin altını çiziyoruz. Sadece B Rh antijeni taşıyan. Yani B antijeni taşıyan demiyor. B antijeni taşıyan deseydi B antijeni B kan grubunda da var, AB kan grubunda da var. Oysa bize sadece B antijeni taşıyan diyor. O zaman bu adam B kan grubunda olduğu ortaya çıkıyor. Peki RH antijeni taşımakla taşımamak nedir arkadaşlar? RH antijeni taşıyan RH pozitif, RH antijeni taşımayan RH negatiftir. RH antijeni taşıyan dediği için RH pozitif dedik. Böyle bir anne ile, anneyi simgesini yazdım, ile sadece yine takısını koyuyor. Sadece A RH antijeni taşıyan bir babanın diyor. Yani babayı şöyle yapalım. Ne diyor? Sadece A antijeni taşıyan ve RH antijeni taşıyan dediği için RH pozitif dedik. Böyle bir annemiz var ve babamız var. Ve böyle bir ailenin birinci çocukları 0 RH negatif kan grupludur diyor. Çocuklarına bakıyoruz. Çocuğu neymiş? 0 RH negatif kan grupludur. Bu aileden doğacak ikinci çocuklarının, ikinci çocuklarının, yani şu ailenin ikinci çocuğunun A RH pozitif ve kız olma olasılığı nedir? Yani arkadaşlar şimdi burada soruyu iyi anlamak lazım. Anladıktan sonra işlemleri kolay. Şimdi burada kız olma olasılığı diyor. Kız dediği için 1/2 veya erkek deseydi yine 1/2 idi biliyorsunuz. A RH pozitif diyor. A olma ihtimalini bulacağız. RH'ı bulacağız. Ne duruyorsun? Çarpma yapsana diyeceğiz. Evet. O zaman önce kan grubunu bulalım. Yani burada hemen BA0 var. Yani neyle başlıyoruz? 0 ile başlıyoruz. 0 0 genotipinde olan bir çocuk var. Hop, bir tanesi anneden gelmiştir. Burası B0 oldu. Hop, bir tanesi babadan gelmiştir. O zaman burası da B0 olmuştur. Şurası A0. Evet. Şimdi ne oldu? Anne belli B0, baba belli A0. Ne duruyorsun? Çaprazlama yapsana. Şurada B0 ile A0 çaprazlarsam AB kan grubunda olur. B0 kan grubunda olur. A0 kan grubunda olur. Ve 0 0 kan grubunda olur arkadaşlar. Şimdi burada bize ne diyor? A kan grubunda olma olasılığını soruyor. A kan grubunda olma olasılığı şurada görüldüğü üzere bir tane var genotipi. O da 4 genotip içerisinde bir tane olduğu için 1/4 diyoruz. Peki arkadaşlar RH pozitifi bulalım. Burada hemen RH'ları bulmak için altta yine bakıyorum negatif var. Negatifin genotipi küçük R küçük R'dir. Bunun bir tanesi Anneye gitmiştir. Gidince pozitif olduğu için büyük R küçük R oldu. Bir tanesi babaya gitmiştir. Pozitif olduğu için büyük R küçük R oldu. Annenin genotipi büyük R küçük R. Babanın genotipi büyük R küçük R. Böyle bir çaprazlamada ne olur arkadaşlar? Büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, büyük R, küçük R ve küçük R, küçük R olur. Ve burada bize RH pozitifi soruyor arkadaşlar. Pozitif soruyor. Şu üç tanesi pozitif. Şuradaki küçük r küçük r RH negatif oluyor. Ve 4 genotip içerisinde 3 tanesi, yani 3 bölü 4'ü RH pozitif olur. Evet, A RH pozitif kız olma olasılığını soruyor bize. 1 bölü 4 çarpı 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 2 eşittir 3 bölü 32. Var mı şıklarımızda? Var. Ne duruyorsun? C'yi işaretlesene. Evet, sıradaki soruya bakıyoruz. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar şöyle diyor. Aşağıdaki soy ağacında bazı bireylerin kan grupları verilmiştir. Bu soy ağacında numaralandırılan bireylerden hangileri AB kan gruplu olabilir? Evet. Hangileri olabilir diyor bize. Soruyu biraz daha büyüttükten sonra soruya bakıyoruz. 1, 2 ve 3 nolu bireylerden hangilerini AB kan gruplu olabilir diyor. Şimdi hemen soruya bakıyoruz. Soruda hemen şansımıza 0 varmış. 0 olduğu için hemen sıfırların genotipini işaretliyorum. Hemen işimiz kolaylaşsın diye. 0 0'ı buldum burada. Hop bir tanesi anneye gitti. Hop bir tanesi babaya gitti. Babanın genotipi A0, annenin genotipi B0 olmuş oldu. Hemen buraya bakıyoruz. Alt tarafta sıfırın bir tanesi anneye gitti. Anne B0 oldu. Hop bir tanesi 2'ye gitti. Şuradan. 2 nolu bireyin genotipi bir tane sıfırı var ama yanında ne var onu bilmiyoruz ama sıfır olacak illaki sonunda. Şimdi hocam o zaman bize diyor ki adam hangileri AB kan gruplu olabilir? Hocam vallahi şimdi 2'nin sonunda bir tane sıfır var. Başı A veya B bilmiyoruz ne olabilir. Bulabiliriz de ama bize AB olabilir diyor. Sonunda bir tane sıfır olduğu için bir kere kafadan 2 nolu birey gitmiş oldu. O zaman buraya bakalım. Bir nolu birey ne olabilir? Bir nolu bireyin çaprazlamadan şurada AB olabilir. A0 olabilir. B0 olabilir. 0 0 olabilir. Bir nolu birey AB, A0, B0, 0, 0 olabilir. Bize AB olabilir mi diyor. AB olabilirliğini görüyoruz ve bir nolu birey alacağız diyoruz. Bir nolu birey alacağız. O zaman şurada 3'ü de atmış olduk. Şimdi gelelim üçüncü bireye. Şimdi hocam üçüncü bireyin ne olup olmadığını, yani AB kan grubunda olup olmadığını bulabilmemiz için şu yukarıdaki B0 ile 2 nolu bireyin genotipini bilmek lazım. 2 nolu bireyin genotipi ne olabilir hocam?
Şimdi iki nolu birey AB olabilir mi? AB burada çaprazlamaya göre olabilir ama aşağıdan bir tane şartı var. Sıfır olmak sonunda. Sonunda bir tane sıfır genotipi olmak zorunda diyor bize. He, o zaman şu yukarıdaki çaprazlamadan AB aşağıya uymuyor. A0, A0 olabilir. B0 o da olabilir. 0 0 o da olabilir. Ha, sonuç olarak bize olabilir diyor. Şuradaki A0 olduğu takdirde buradan AB aşağıya gelebiliyor. Değil mi arkadaşlar? Yani 3 nolu bireyin AB olabilirliği var. Zaten bize de onu soruyordu. O zaman sonuç itibariyle birinci çocukta AB olabilirliği, üçüncü çocukta AB olabilirliği var. Dolayısıyla ne duruyorsun? D şıkkını işaretlesene dedikten sonra bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Bir sonraki sayfamızda bize soru şöyle diyor. Buna göre bu karakter için bireyler kaç farklı genotipte olabilir? Şimdi arkadaşlar genotip çeşidi ile ilgili çeşitli soru kalıpları vardır. Bir tanesi de bu. Bu soru aslında konu başlığı olarak çok allelli kalıtıma giren, multiple allellik, çoklu allelliğe giren bir kavram. Yani burada aslında çok farklı, kaç farklı genotip sorularında genotip çeşidi şöyle bir formülle bulunuyor arkadaşlar. Genotip çeşidi N çarpı N artı 1 bölü 2 formülüyle bulunuyor. Peki burada kaç farklı allelgen var? 6. O zaman cevap 6 çarpı 7 bölü 2 21. Cevap 21. Evet, D şıkkı hayırlı olsun diyoruz ama arkadaşlar bu soruyu bize şöyle de sorabilirdi. Aynen soruyu sadece şöyle bir ilave de yapabiliriz. Şimdi diyor ki bir karakter kalıtımını kontrol eden 6 farklı allelgen bulunmaktadır. Şöyle diyebilir. Bir karakteri kontrol eden 6 farklı allelgen, farklı bir karakteri de kontrol eden 5 farklı allelgen veya 3 farklı allelgen de diyebilirdi. Sonuçta kaç farklı genotip oluşabilir dese idi. O zaman sonuç şöyle olacaktı arkadaşlar. 6 çarpı 7 bölü 2 eşittir 21 dedik. Bir de 5 farklı allelgen deseydi, 5 allelgen deseydi eğer soruda başka bir karakter için 5 çarpı 6 bölü 2 eşittir 15 olacaktı. Sonuçta da bunları çarpacaktım arkadaşlar. 21 çarpı 15. Eğer soruda bir tarafta 6, göz karakteri için 6 allelgen, kulak için 5 allelgen deseydi 6 çarpı 7 bölü 2 21, 5 çarpı 6 bölü 2 15 ve sonuçta çarpacaktık onlar arkadaşlar. Eğer öyle sorsa idi. Evet. Şimdi arkadaşlar farklı bir soruyla şu anda devam ediyoruz. Soru şöyle diyor. Soy ağacında bireylerin kan grubu fenotipleri yani dış görünüşleri verilmiştir. Buna göre numaralandırılan bireylerden hangisinin genotipi yanlış verilmiştir diyor. Şimdi soruya bakıyoruz.
Şimdi burada bu soruda ne yapacağız arkadaşlar? Soruda kan gruplarında RH negatif, RH pozitif olup olmadığına veya kan grubunun A mı B mi olup olmadığına bakıyoruz. Öncelikle isterseniz her zaman gibi kan gruplarıyla başlayalım. Bakıyorum hocam soruya. A var, B var ve burada bir tane sıfır buldum hocam. Öncelikle isterseniz sıfırdan her zaman gibi başlayalım eğer varsa soruda. Hocam burada sıfır var. Hocam B'nin yanında ne olduğunu tam bilmiyorum. B'nin yanında tam ne olduğunu bilmiyorum ama hocam burada bir sıfır, sıfır olduğu için buradaki bireyle çaprazlandığı zaman illaki aşağıya bir tane sıfır gelecektir yani buradan. Ve o zaman burası da B0 olduğu ortaya çıkacaktır. Ve o zaman buraya B0 olduğu ortaya çıktı. Ve burada hocam 0 olmayan A'lı B'li olan bireylere ise şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi burası A mı? Sana diyorum ben A'sın değil mi? AA mısın? A0 mısın diye soracağım ben. BB misin? B0 mısın? AA mısın? A0 mısın? BB misin? B0 mısın diye soruyoruz. Evet başlayalım. Ey 4 numaralı birey sen BB olabilir misin? Eğer BB olsaydın birini anneden yani 2'den birini 1'den alacaktın ama 1'de B yok. Demek ki sen BB olamazsın. O zaman sen B0'sın kesin. Tamam. Eğer sen 4 nolu bir birey 1 B0 olduğu kesinse B'yi nereden aldın? Tabii ki 2'den aldım hocam. Peki 0'ı nereden aldın? 0 hocam 1'den aldım. O zaman sen A olamazsın. Sen A0 olduğun da kesinleşti. O zaman gelelim 3 numaralı birey. 3 numaralı birey. Konuşuyorum 3'le. Ey 3 numara sen AA olabilir misin? AA olsaydın A'nın bir tanesini hadi birden aldın. Diğer A'yı 2'den alabilir misin? 2'de A yok. O zaman sen AA olamazsın. O zaman sen kesin A0'sın dedim. O zaman A0 isen sen 3 numaralı birey A0 olduğun kesinleşti. Eğer sen A isen A'yı nereden aldın? A'yı tabii ki hocam 2'de olmadığına göre 1'den aldım hocam. Tamam. O zaman 0'ı nereden almış olacaksın? A'yı 1'den aldıysan 0'ı da 2'den aldın. 2'de 0 nerede var? B0'da var. O zaman sen BB'de olamazsın. Yani şu anda biz ne olmuş oldu? 1 numaralı bireyin B, A0, 2'nin B0, 3'ün A0, 4'ün B0 olduğunu, 5'in de B0 olduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi burada soruda bir de RH'ları bulmak gerekiyor. RH'lara bakıyoruz. Hemen burada neyle başlayacağız? Pozitifle mi negatifle mi? Hocam tabii ki negatifle başlayacağız. Burada negatif küçük r küçük r'miz var. Burada negatif var küçük r küçük r. Burada negatif var küçük r küçük r. İsterseniz buradan başlayalım. Küçük r küçük r'nin bir tanesi babaya gitmiştir. Bir tanesi anneye gitmiştir. Anne pozitifti. O zaman mecburen büyük R küçük r olduğu ortaya çıktı. Hocam burası küçük r küçük r. İlla ki şu 4'ün burayla çaprazlanması sonrasında, 4'ün babayla çaprazlanması sonrasında illa ki aşağıya bir tane küçük r gelecektir. Çünkü küçük r küçük r'den bir tanesi inecektir aşağıya. 5 nolu birey B, RH pozitif olduğuna göre mecburen burası büyük R küçük r olduğu ortaya çıktı.
Arkadaşlar 1 ve 2'nin çaprazlanması sonrasında 4 nolu birey ne olabilir? Pozitifti. Pozitif olup da büyük R büyük R olma şansı var mı? Yok. Mecburen büyük R küçük R oldu, ortaya çıktı. Ve şu anda bütün şıkları, bütün ailedeki bireylerin genotiplerini bulmuş olduk. Ve burada yanlış cevap olarak ne çıkıyor biliyor musunuz arkadaşlar karşımıza? 4 nolu bireye baktığımız zaman 4 nolu birey şurada büyük R büyük R olabilir diyor. Oysa 4 nolu bireyin büyük R büyük R olabilmesi için hem 2'de hem 1'de büyük R olması lazımdı. Oysa öyle bir ifade yok. Yanlış cevap soruluyor bize. Yanlış cevap D şıkkı, hayırlı olsun diyoruz. Evet arkadaşlar. Sıra geldi bir sonraki sorumuza. Bu sorumuzda ise arkadaşlar bize şöyle diyor. Diyor ki aşağıdaki soy ağacında koyu renkle gösterilen bireyler AB0 kan grubu sistemi açısından çekinik fenotiplidir. Arkadaşlar kan grubu AB0 sisteminde çekinik olan kimdir? Kan grubu çekinik olan birey kimdir arkadaşlar? Kan grubu çekinik olan. Şimdi kan grubu çekinik olan sıfırdır tabii ki. Yani A kan grubu B'ye eş baskın, A sıfıra baskın, B sıfıra baskın. Burada çekinik gariban kan grubu her zaman sıfırdır. 0 0 yazdım. Yani şu taralar arkadaşlar 0 0'dır. Yani hocam şuradan 4'e bir tane 0, şuradan bir tane hop 3'e 0 gider. Bir de hocam şuradaki 2 nolu bireyi bilmiyorum. Bilmiyorum ama hocam illaki 1 ile çaprazlandığı zaman buradan aşağıya 2'nin yanına bir tane 0 gidecektir. Değil mi arkadaşlar? Kesinlikle gidecektir. Şimdi burada arkadaşlar bize diyor ki numaralandırılan bireylerden hangilerinin genotipi kesinlikle heterozigottur diyor bize. Kesinlikle heterozigot. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var burada. O zaman taralılar sıfırsa şu beyaz olanlar arkadaşlar sıfır değil, değil mi? AA, A0, B0 vesaire böyle ifadeler. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman dilimde şu iki nolu birey A0 olacak ya da B0 olacak. Öyle değil mi? Şu 3 nolu birey A0 olacak ya da B0 olacak. Başka ne olacak arkadaşlar? Yani değil mi? Şimdi beyaz renkli olan bireyler tarallar sıfırsa beyazlar baskın oluyor o zaman. Baskın kan grupları nedir? A kan grubu, B kan grubu dur. O zaman sonunda 0 varsa A0 B0'dır. O zaman biz hangileri kesinlikle heterozigottur diyor. 2 nolu birey kesinlikle heterozigot hocam. 3 nolu birey kesinlikle heterozigot hocam. Peki gelelim buraya. Gelelim buraya arkadaşlar. Şimdi şu 5 nolu birey ve 4 nolu bireye bakalım. Hocam 4 nolu birey. 4 nolu birey hocam sonunda 0 var. Ya A0'dır ya B0'dır. Evet. Peki hocam bu 5 nolu birey ne olabilir? Şu 3 nolu birey A0 B0 olabiliyor. 4 nolu birey A0 B0 olabiliyor ise 5 nolu birey ne olabilir hocam? 5 nolu birey hocam AA olabilir. A0 olabilir. BB olabilir. B0 olabilir. 0-0 olamaz çünkü 0-0 olsa taralı olurdu arkadaşlar bu. Şimdi hocam bize kesinlikle heterozigottur diyor. Ama 5 nolu birey AA olabilir homozigot, BB olabilir homozigot, A0 olabilir heterozigot, B0 olabilir heterozigot. Bize kesinlikle heterozigottur diyor. Oo hocam burada AA ve BB yani homozigot olma ihtimali sebebiyle 5 nolu birey kesinlikle heterozigottur diyemeyiz. Olabilir deseydi olabilirdi ama kesinlikle heterozigottur diyemiyoruz. Çünkü homozigot olma ihtimali de var. Peki bir nolu bireye bakalım. Şimdi arkadaşlar burası A0 veya B0 olabilirliğine göre burası bir nolu birey. Hocam şöyle bir AA olabilir. A0 olabilir. BB olabilir. B0 olabilir. 0-0 olamaz çünkü 0-0 olsa taralı olurdu. Peki o zaman hocam ne olur? Bu çaprazlamada burası B0 olabilir. A0 olabilir. Yani sonuç itibariyle burada sağladığına göre burada 1 numaralı birey aynı burada 5 numaralı bireyde olduğu gibi BB ve AA'dan homozigot olabilirliği, B0 ve A0'dan heterozigot olabilirliği var. Bize kesinlikle heterozigot sorduğu için homozigot olabilirliği olduğundan dolayı burada bir numaralı birey de kesinlikle heterozigottur diyemiyoruz. Ve dolayısıyla 2, 3, 4 nolu bireyler kesinlikle heterozigottur diyoruz. C şıkkını işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz yine bir akrabalık sorusu çıkabilir böyle bir soru kalıbı da. Şimdi aşağıda X ve Y ailelerine ait soy ağaçları gösterilmiştir diyor. Evet. Buna göre aşağıda verilen hangi iki birey arasında genetik akrabalık yoktur? Şimdi hangi iki birey diyorsa o zaman biz de şıklarda o ikili bireyler olarak bakacağız soruya. Şimdi akrabalık sorularının arkadaşlar şuna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Genelde bu karıştırılıyor. Şimdi bak kardeşim. Anne ile baba, bu da çocuk olsun. Anne ile baba arasında akrabalık olmayabilir. Şimdi anne olabilir Bursalı, baba olabilir Malezyalı. Akrabalık olmayabilir. Ama anne ile çocuk arasında, baba ile çocuk arasında tabii ki akrabalık vardır. Bir de şu karıştırılıyor arkadaşlar. Şimdi bak buraya, iyi bak. Şimdi anne, baba, çocuk, bu kim? Bu enişte. Yani şurada şöyle diyelim 1, 2, 3. 1 ile 2 akraba olmayabilir uzaktan. Yani, hocam işte yok 1 ile 2 akraba evliliği yaptı. Ya şimdi onu geçelim, onu düşünmeyeceğiz. Yani 1 ile 2 çok farklı memleketler, diyardan olabilirler. Anne baba akraba olmayabilir. Peki 1 3 anne çocuk, baba çocuk akraba olabilir. Ama hocam şu 4'e baktığımızda ise 4, 4 var ya şu 4. 4 kimdir? 4, 1, 2'nin bu ailenin kızının kocası, yani çocuğunun eşi. Şimdi aile dışarıdan gelmiş bir enişte yani. Enişte dışarıdan aileye gelen eniştenin evleneceği kızla, evleneceği kızın kayınpederiyle, kayınvalidesiyle, yani anne, baba, çocuğun dışarıdan gelen enişteyle hiçbir akrabalığı yoktur diyeceğiz. Bunu unutma. Bazen sorularda şu oluyor, sanki bu dördüncü bireyde 1-2'nin çocuğuymuş gibi böyle öğrenci düşünebiliyor. Ama oka dikkat et kardeşim. Bak şimdi burada 1, 2'nin çocuğu 3, 4, bu 1-2'nin çocuğu değil ki kardeşim. Aile dışarıdan gelmiş. Böyle düşüneceksiniz bu tip soruları. Şimdi bu soruya bakalım. Hangi iki birey arasında genetik akrabalık yoktur? Evet, K ve T'ye bakıyorum. K ve T. Hocam K ve T görüyorsunuz. Anne kız. Yani akraba olduğu aşikar ortaya çıkıyor. M ve N. M, N kardeştir hocam. Akraba. T ve P. T ve P. Aa, hocam karı koca. Karı koca akraba değil arkadaşlar. Yani çok farklı diyarlardan birileri evlenmiş olabilir. Akrabalık yoktur dediğimizde C şıkkı olma ihtimali var diyoruz. Bakalım R ve S ve E, L, P, E şıkkına da bakalım. D şıkkına bakıyoruz. R ve S. Hocam iki tane kardeş hocam. R ve S. Bunlar da akraba. L ve R. L ve R. Bakın şimdi arkadaşlar. L, R burada, L burada. L'nin çocuğu T, T'nin çocuğu R. He, şöyle bir durum olmuş. Çocuğunun çocuğu. L'nin çocuğu T, T'nin çocuğu R. Yani çocuğunun çocuğu olmuş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla yine akrabalık var burada da. Cevabımız T ve P olduğu aşikar ortaya çıktı ve C'yi işaretliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki soruya geçiyoruz. Bu soru yine akrabalık sorusu, yine akrabalık ilişkisi sorusu. Bu daha tatlı bir soru. Bu daha konuyu kavratıcı bir soru. Evet, soruya bakıyoruz. D ailesinden bahsediyor, H ailesinden bahsediyor, E ailesinden bahsediyor. Üç tane aile vermiş. D, H ve E ailesi. D, H, E ailelerine ait yukarıdaki soyaçlarında 13 birey numaralarla gösterilmiştir. 13 tane birey var burada. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde verilen bireyler arasında kalıtsal akrabalık ilişkisi vardır? Evet, akrabalık ilişkisi vardır diyor. Yine arkadaşlar burada ikili ikili vermiş. 6, 13, 10 gibi şıklara bakacağız. Ve şıklardan hangi ikilinin akrabalık ilişkisi vardır diye bakacağız. Evet, bakıyoruz soruya. A şıkkına bakalım. 6, 10.
6'yı buldum hocam. 10 nerede? 10 da burada. 6 ile 10 arasında bir bağlantı var mı hocam? Bakıyorum. 6 ile 10 arasında bir akrabalık var mı? Var mı? Şöyle hocam 6'nın çocuğu kaç? Kim? 9. 9'un eşi olmuş. He. Şöyle diyelim. 6'nın çocuğunun çocuğunun eşi. 6'nın çocuğunun eşi. Yani eniştesi. Bir kişinin çocuğunun eşi. Yani bu aile dışarıdan gelmiş bir eş, enişte veya gelin. Akrabalık yok. 3 ve 10. Bakalım 3'ü bulalım. Buldum 3'ü. 10 nerede? 10 burada. 3 ile 10 arasında bir bağlantı var mı? Bakalım hocam. 3 ile 4, 5 kardeş. 4'ün çocuğunun. Evet yakaladık. Hocam 3 ile 4 kardeş. Doğru. 3 ile 4 kardeş. 4'ü bakıyorum. Kardeşinin çocuğu kim? 9. 9'un da eşi. Yani arkadaşlar kardeşinin 3 ile 4 kardeş. 4 oluyor kardeşi. Kardeşinin çocuğunun eşi. Yani eşi diyorum ama cümlemin sonunda kardeşi, çocuğu güzel, sıkıntı yok. Kardeş, çocuk, akrabalık var. Ama kardeşinin çocuğunun sıkıntı yok ama sonunda ne diyorum? Çocuğunun eşi. Yani karısı, kocası. Aile dışarıdan geldi. Akrabalık yok. 6-2 diyoruz C şıkkında. 6-2. Evet 6 burada, 2 burada. Ne diyebiliriz? 2'nin çocuğu kimdir? 4. 4 kimmiş? 6'nın kocası. Yani çocuğunun eşi. Yine arkadaşlar farkında mısınız? Çocuğunun, kızının, oğlunun eşi, karısı, kocası. Yani aileye dışarıdan gelen bir gelin, aileye dışarıdan gelen bir damat her zaman aileyle akraba olmuyor. Bu kadar net. Farkındaysanız sorularda bize sorulabilecek en zor soru bu olur. Yani dışarıdan gelen bir bireyin aileden uzak biri olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. 7, 12 D şıkkına bakıyorum. 12'yi buldum. 7'yi de bulalım. 7'yi de buldum. 7 ile 12 arasında nasıl bir bağlantı var arkadaşlar? 7'nin kardeşi 8 ile 9 ve 9 olması bizim işimize yarıyor. 7'nin kardeşi 9. 9'un da çocuğu. Oo bak hocam bu diğerlerinin biraz farklı. 7'nin kardeşi 9. Yani kardeşinin 9'un, yani kardeşi 9. 9'un çocuğu. O kardeşinin çocuğu. Yani yeğeni hocam. Yani burada bir akrabalık var. Yani benim adamı ne yapıyormuş? Kardeşi 9, 9'un da çocuğu. Kardeşinin çocuğu. Kardeşinin çocuğu akraba olmaz mı ya? Kan bağı var. Dolayısıyla 7 ve 12 akrabadır diyoruz. 7 10'a bakalım arkadaşlar. 10'u buldum burada. 7'yi buldum burada. 7'nin kardeşi kim? 9. 9'un eşi. Aa, bak 9'un eşi. Yani farkındaysanız eşi, karısı, kocası aile dışarıdan geldiği için hep aynı şıklar birbirine benzemiş diyoruz. Burada akrabalık ilişkisi D şıkkında var dedikten sonra. Şimdi arkadaşlar Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bu sorumuz ise arkadaşlar diğerlerinden birazcık daha farklı. Bu soruda arkadaşlar şöyle diyor. Kan uyuşmazlığının görülme ihtimalleri. Ha hocam, kan uyuşmazlığı. Yani Latincesi eritroblastosis fetalis. Yani kan uyuşmazlığı ile ilgili bazı soru kalıpları vardır. Kan uyuşmazlığının altın kuralı. Daha önceki derslerde söylemiştik. Anne RH negatif, baba RH pozitif olacak ve çocukları da böyle bir anne babadan olacak çocuk da ne olması lazım? Kesinlikle RH pozitif olmak zorunda. Altın kural bu arkadaşlar. Anne negatif, baba pozitif, çocuk da pozitif olmak zorunda. Bu olmazsa olmaz arkadaşlar. Bu olursa soruyu yapmış olursun. Şimdi bakalım burada kan uyuşmazlığının görülme ihtimalleri arasındaki ilişki. Kan uyuşmazlığının en çok görülme ihtimali, en az görülme ihtimali filan gibi bir soru bu. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Anneye bakıyorum. Anne negatif, baba pozitif. Anne negatif, baba pozitif. Anne pozitif. Oo hocam burada kan uyuşmazlığı görülmez. Yani %0. Burada kan uyuşmazlığı görülme ihtimali %0. Neden? Çünkü anne pozitif. Bize anne negatif olması lazım. Peki hocam bu soruda ne var? Bu soruda anne negatif. Üçüncü öncülde ne var? Bu arada hocam kan uyuşmazlığı sorularında annenin A olması, B olması, babanın A, B olması hiç soruyla alakası yok arkadaşlar. Yani kan grubu adının soruyla alakası yok. Kan uyuşmazlığı sorularında anne ve babanın ve çocuğun RH negatif pozitifliğine bakıyorsun. Altı kural neydi arkadaşlar? Annenin negatif, evet, babanın pozitif, çocuğun da pozitif olması lazım. Bu altın kural. Anne negatif olanları buldum. İkinci ve öncülde anne negatif. Baba da pozitifmiş burada. Ama arkadaşlar dikkat edin. Burada anne negatif, baba pozitif. Büyük R, küçük R. Ama burayı çaprazladığımız zaman, şurayı çaprazladığımız zaman büyük R, küçük R, büyük R, küçük R, küçük R, küçük R, küçük R, küçük R görülür. Yani bu çaprazlamadan oluşacak çocukların %50'si RH pozitif, %50'si RH negatif. Oysa bize çocuğun pozitif olmasını soruyor. Burada kan uyuşmazlığı görülme ihtimali %50. Bu ailede ise şu çaprazlamadan baktığımız zaman büyük R, küçük R, büyük R, küçük R, büyük R, küçük R, büyük R, küçük R. Yani hocam burada hepsi pozitif. Yani burada %100 RH pozitif olma ihtimali var. Yani burada bir nolu bireyin kan uyuşmazlığı görülme ihtimali %0. 2 nolu bireyin kan uyuşmazlığı görülme ihtimali %50. 3 nolu bireyde kan uyuşmazlığı görülme ihtimali %100 arkadaşlar. Dolayısıyla kan uyuşmazlığı görülme ihtimali en fazla 3, sonra 2, sonra 1. Yani ne duruyorsun? D şıkkını işaretlesene diyoruz. Evet, şimdilik arkadaşlar bugünkü dersimizde 14. soruya kadar geldik. Kan grupları ile ilgili arada bir çoklu allellik genotip çeşidi bulma sorusu gördük. Arada bir tane akrabalık ilişkisi gördük peş peşe. Ve son olarak da kan uyuşmazlığı ile ilgili bir soru görmüş olduk. Kan uyuşmazlığını yine tekrar yapalım. Anne negatif, baba pozitif olmalı ve çocuk da RH pozitif olduktan sonra burada kan uyuşmazlığı sorusunu çözmeye başlayabiliriz. Güzel bir soruydu bu da arkadaşlar. Ve burada şimdilik son olarak kan uyuşmazlığı sorusunu çözdükten sonra bir dahaki derste kaldığımız yerden devam edelim. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.